Evet arkadaşlar, bugün bir sürü kart aldım. Şimdi bunları açacağız. Bir sürü dediğim için çok az çıktı. Şimdi daha çok var da onlar kendiliğinden çıktı. Şimdi açıyoruz ilk paketimizi. Tchouaméni çıktı şöyle. Göstereyim. Sonra bir tane de Rice çıktı. Şöyle. Sonra Simakan. Sonra Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim Ronaldo. Kim bu? Locat çıktı. Şöyle. Martinez çıktı. Sonra Mendy çıktı. Şöyle göstereyim. Power çıktı. Şu an ilk kutumuz muydu, ikinci miydi? İlkti galiba. İlk kutumuzdan Ronaldo çıktı. Bu bayağı bir iyi oldu. İkinci kutumuzu açıyoruz şimdi. Hakan Çalhanoğlu geldi. Şöyle. Burada ikili çıktı. İkililer çıkıyor bu karttan. Foden çıktı. Şöyle. Bu kartları bayağı bir seviyorum. Orijinal kartları bu arada. Cubarsi çıktı. Şöyle. Kim çıktı? Alkaber'i bilmiyorum. Tanımıyorum bunu. Şöyle. Bunu da tanımıyorum. Kimse bu. Gravenberch çıktı. Şöyle göstereyim. Kan de çıktı. Şöyle. Şimdi üçüncü kutumuzu açıyoruz. Endrink çıktı. Andrink mi? Endrink mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum. İlk defa duyamadım. Undav çıktı. Full Alman çıkıyor şu ana kadar. Fernandes çıktı. Arjantinli. Bernardo Silva çıktı. Şöyle. Olise çıktı. Şöyle göstereyim Olise. Grant Bell çıktı yine şöyle. Yine aynısı. Kande çıktı. Aynı kartlar geldi. Sonrası bir de Savinho geldi şöyle. Dördüncü kutumuzu açıyoruz.
Şöyle zor açılıyor kartlar. İçinde daha kalmış. Durun. Şimdi Olise çıktı yine. İkili çıktı. Nico Williams ve Yamal ikilisi. Şöyle. Gravenberch çıktı yine. Şöyle. O da tanımıyorum bunu kimse. Sonra başka kim çıktı? Upamecano çıktı. Çıktı şöyle. Kim bu? The Legazonio. Tanımıyorum. Kim bu? Şöyle göstereyim. Cristiano Ronaldo çıktı. Çok iyi. Ronaldo çıkması. Alman da çıktı. Şimdi 5. kartımızı açıyoruz. Ha, şurada. Şimdi şöyle mor paket. Buradan Liverpool'lu, Manchester City'li, Bayern Münih'li, Real Madrid'li, Al Nassr'lı, Inter'li, Arjantinli, şeyli, Almanyalı, İngiltereli, İtalyalı, Fransız ve İspanyol oyuncular veriyormuş. Şimdi açtık. Otamendi verdi. Şöyle. Taremi geldi. Macalis çıktı. Bu kim? Neuer çıktı. Neuer çok iyi. Bu kim? Barella çıktı. İki tane Cristiano Ronaldo çıkardık. Angelo çıktı. Sonra Sommer çıktı. Sommer. Çok iyi oldu. Şimdi 6. paketimizi açıyoruz. 6. pakette yine mor paket. Şimdi açıyoruz.
Kimler geldi? Mbappe geldi. Şu an bu kartı bu paket iyi olacak hissediyorum. Mbappe geldi. Sonra Ronaldo geldi. Üçüncü Ronaldo'muz. Rudiger ve Tah ikilisi. Şöyle. Bir de kim? Neuer geldi. Yine Neuer. Demiştim bu paket çok iyi olacak diye. Elitot geldi. Şöyle. Ferran Torres geldi. Fernando değil, Ferran Torres. Şöyle. Simon geldi. Şöyle. Phil Cook geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi 7.ye geçtik galiba. Başka paket kalmış. Galiba 7.ye geçtik şu an. Galiba, tam bilmiyorum. Hemen açalım. Romero geldi. Davies geldi. Sonra Pedri geldi. Şöyle göstereyim. Cristiano Ronaldo, dördüncü Cristiano Ronaldo'muz. Acebri geldi. Haaland geldi. Haaland da çok iyi. Bellingham da geldi. Çok iyi. Ve Garnacho geldi. Çok iyi. Başka kart kaldı mı? Şöyle bakıyorum ama. Ha, bir tane daha kalmış. Galiba son bir tane. Şu arıyorum başka kart var mı diye. Evet, bu son kartımız. Şöyle bundan bir tane daha Cristiano Ronaldo gelirse çok iyi olacak. Rodri geldi. Rodri hiç gelmemişti. Çok iyi oldu. Walker geldi. Şöyle. Mane geldi. Şöyle. Ve üstüne Arda Güler geldi ve bu çok iyi kartlardan, arkası böyle. Yani çok iyi o yüzden. Ulisse. Şöyle. Savinho. Savinho yani. Di Legazonio. Ve sonunda Cristiano Ronaldo. Sonunda Cristiano Ronaldo geldi. Ve kartlar bu kadar. Evet, kartlar bu kadarmış. 5 tane Cristiano Ronaldo çıkardık kartlardan. Kartlar yani orijinal, çok iyi. Bu kadar diyor.